Ee, Sayın hocalarım merhaba. Bu akreditasyon formunun doldurulması ile ilgili bir form gönderdik. E, fakat sanırım bazı kurumlarımızın e, Organization I D yani kurum kimlikleri yok ya da ulaşamamışlar. Bu videoyu o yüzden seç, e, şu an çekiyorum. Şuradan bir ulusal ajans yazacağım. Ulusal ajans çıktıktan sonra teklif çağrıları bölümünü tıklıyorum. Ve buradan başvuru formlarına nasıl erişeceğimi zaten bana gösteriyor. Bu kısmı tıklıyorum. Buradan şu sol bölümde yer alan, net olması için şöyle göstereyim. Organizations bölümü var. Bunu tıklıyorum. Önce aslında benim kurumumun kayıtlı olup olmadığını sorgulayacağım. Dolayısıyla da Search for an Organization bölümünü tıklayacağım.
Alo. <clears throat> Efendim. Efendim. Merhaba. Ne yaptın?
Burada siz kendi kurumunuzun adını yazarsanız, mesela ben buraya Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü yazacağım
<laughs> Seninkini ekledik ama ha Hasancığı. Hmm, tamam. Şey nasılmış?
ve arıyorum.
Ee, Kadir nasılmış?
Gördüğünüz gibi Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü kayıtlı olduğundan burada hem P I K'im hem de Organization I D'm görünmüş oluyor. Eğer yoksa ne yapacağım?
Şimdi Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bir sözü yazsın.
Yine Organization bölümünü geliyorum ve bu sefer de kurumumu kaydet bölümü var.
Ee, proje adı, proje başlığı. Bu kapsamda işte Ar-Ge ile işbirliği içerisinde çalıştığını e, vurgulasın.
Yani Register My Organization bölümünü tıklayacağım.
E, görevli olduğunu ve e, bu projenin yürütülmesiyle ilgili buraya, yani Böbrek Mahallesi'ndeki Adıyaman Yenilikçi Eğitim Merkezi'ne gidiş geliş yapması gerektiğini.
Burada kendi kurumunuzu yine sistemde var mı yok mu diye kontrol ettiriyorsunuz. Ee, kendi okul adımı da yazacağım. Esentepe ama o da çıkacak.
Ha, sen de onun Hasan gelmesi gerekiyor.
Yani olmazsa zaten burada olmadığını, eğer buralardan biri siz değilseniz bunlardan hiçbiri benim kurumum değil diyorsunuz.
Tamam, tersi işte. Onu o zaman o şekilde bildir. Evet. Strateji birimine yazsın Abdullah Birini.
Yani kendi kurumumu aslında bulamadım ve sonrasında Register a New Organization diye kendi kurumunuzu kaydetmeye başlıyorsunuz.
Ee, yani ben Abdullah Bilen'i arayayım ya da beş dakika durun. Ee, bizim listeye onu ekleyelim bir ona bir soralım.
Burada e, E K A S bölümüne yönlendiriyor sizi.
Öyle daha basit olur. Şimdi ben zaten hazırlıyorum ya.
E K A S hesabınız yoksa eğer, orada da yine şu bölümü tıklıyorum.
He he. He, tamam, görüşürüz.
Create an Account bölümünden aslında tıpkı bir sosyal medya hesabı oluşturur gibi hemen hesap oluşturabilirsiniz. Adınız, soyadınız, e-mail adresiniz. E-mail adresinizi doğruluyorsunuz. İngilizce dilinde e-mail adresi zaten dil olarak İngilizce var. Şu aşağıdaki kodu girdikten sonra Create an Account diyorum. Ve sonrasında size bir doğruluk maili gelecek. O maille de hesabınızı doğruladıktan sonra buraya giriş yapabileceksiniz. Yani login diyorsunuz ve sonrasında hemen ben giriş yapıyorum.
Alo müdürüm, e, müsait miydiniz? Ben uzun çaldırdım biraz. Şimdi e, Aycan'la beraber e, Kadir Hoca var. E, şeyde e, Hasankent, Hasancık'ta, Küçük Hasancık'ta çalışan bir öğretmen.
Organization Data yani kurumunuzun bilgilerini isteyecek sizden. Edit diyorum.
Bu D A P projesi var ya, Avustralya projesi.
Pick bölümü var ama bu bölümler artık zorunlu değil.
Onun ha onunla ilgili e, Hasancık'a Aycan'la beraber gidip gelmesi gerekiyor.
Sizin burada doldurmanız gereken, e, tüm bölümler zaten kırmızı yıldızlı işaretle gösterilmiş oluyor.
Projede görevli yani o öğretmen. Onu da bizim listeye ekleyelim mi?
Kurumunuzun yasal adı yani tam adını yazmış oluyorsunuz.
Ona o zaman şey demiştim ben. O
Siz yasal kişi olduğunuz için legal person. Tabii ki siz e, kar amacı gütmüyorsunuz.
he.
O yüzden non-profit. Dil olarak hangisi?
Peki okul yazsın mı?
Türkçeyi seçiyorum.
Yani bu projenin
Hangi ülkede kayıtlı?
ha okul
Tabii ki Türkiye'de. Daha hızlı ilerleyeyim.
peki Aycan'ın e, gitme durumunu, yani Küçük Hasancık'a gitme durumunu bizim yazıda belirtelim mi?
Ee, burada size en uygun olan form şeklini seçeceksiniz. Dolayısıyla da ben bakıyorum anonim ortaklık şirket. Bunlar bize devlet teşebbüsüsünüz siz ya da unknown bölümünü yani bilinmiyor şeklinde işaretleyebilirsiniz.
Gitmesi gerekiyor yani projenin takvimine göre.
Aslında burada beklediğimiz bir devlet kurumu şeklinde ama buraya V A T number dediği sizin vergi numaranız.
Tamam. Tamam oldu.
Onu da yazmanız gerekiyor. Zorunlu. Kayıt olma tarihi falan bunlar zorunlu değil. Ve diğer bölüme geleceğim. Şurada sol bölümden. Buradaki bilgiler diyor zorunlu olduğundan tamamlamanız gerekiyor.
Aycan e, şeye bizim listeye olmuyor.
Yani ben buraya da bir şeyler yazıyorum.
E, okul yazsın diyor. E, seni de ekleyeceğiz.
Ve sonraki bölümlere geçeceğim.
Bizim bir cümle yazarım oraya. Buraya gidiş geliş yapması diye ama günlerini de yazsın diyor. Bel- belli mi günlerini?
Bakıyorum eksik bir şey var mı?
Evet.
Tabii ki devlet kurumuyuz dedik. Burayı işaretlemeyi unutmuşuz.
Tamam, bana mesaj at o zaman iki dakikaya.
İşaretlemezsem şu yan taraftaki bölüm yeşil olmuyor.
E, günlerini belirle.
Ama işaretlediğimde göreceksiniz bunların hepsi yeşile dönüşecek.
Kadir'le aynı günü ayarlarsınız tabii. E, şey bir de şu an aşağı bakıyorum, mobilyacı geldi.
Sonrasında adresinizi giriyorsunuz. Yani burada sol bölümde yer alan her bir adımı tamamladıktan sonra zaten yeşile dönüşecekler.
Tamam, mobilyacıya ne yapalım?
Ve son olarak da şu Register My Organization bölümü aktif olacak.
He, şimdi odaya girdiler. Abla hoş geldin.
Şu an görünüyor mu bilmiyorum.
He.
Aktif olacak. Register My Organization deyip kurumunuzu kaydetmiş oluyorsunuz. Ee, kaydedip etmediğinizi görmeniz için tekrardan o en başta bahsettiğim Search My Organization bölümünden kurumunuzu arayıp siz kendi zaten bunu tamamladığınızda da Organization I D karşınıza çıkacak ama kaydetmeyi unuttuysanız tekrar oradan bulabilirsiniz.
Senin yetişme durumun yok. Tamam. Oldu. Tamam. Hadi görüşürüz.
Herkese iyi çalışmalar diliyorum.
Hoş geldiniz.